Arkadaşlar biz level aldığımızda, direkt de konuya giriyorum ama level aldığımızda bizim kritik oranı ve blok oranı yetmiyor. Bakın yüzde yüz on beş, yüzde yüz yirmi dört. Ben şu an otuz altı level'ım şeyden sonra. İşte seksenin üstüne geçtikten sonra. E, şu an mesela normalde biz yüzde yüz otuz yapmak için bu uzmanlık gelmeseydi, yani bir üste geçmeseydik, e, meslek gelişimi diyeyim, on altı K mı ne yetiyordu diye hatırlıyorum. Hani şu kadara çıkardık. Bakın hepsinde kritik bloke var neredeyse. Yine de yetişilmiyor. Bir de yeni yer geldi. Hani bunun için orayı anlatacağım. Beceride gelişmiş yetenek diye. Bizim X P'yi oraya vermemiz, e, güzel olabilir. Neden? Ben şu an mesela otuz yedi olacağım. otuz yedi olmak aslında benim zararıma, kritik ve blok oranımı düşürür. İyi yanı beceriye artı veriyorduk. Ama beceride zaten ben alacağımı aldım. Pasifleri almışım. yüzde yirmi H P aldım burada. Ha, şunu da beş yapsam güzel olurdu. otuz sekiz olduğunda yüksek ihtimalle beş yaparım. Ya da alırım şuradan labirentten. Hatta oluyor muymuş bakayım. Şansa bak, şimdi fark ettim. Hı. Bakın pasifleri beşledim. Yani şu yetenekmiş, şu yetenekmiş. Yani güzel olurdu ama çok da gerek yok. Savaş gücü daha önemli. E buraya da biz zaten buradan önce yetenek vermiştik. beş yüz elli bir level yapmışım. Şuradan yüzde yirmi sihirli defans, yüzde yirmi defans alıyorum. Bir de savaşçının en önemli yeteneği kalkan. Hani kalkan kullanıyorum, üstüne yüzde elli bir de Mars geliyor. Bu kalkan bastığımda. Hani buradan saldırı alıyorum yüzde yirmi. yüzde yirmi H P alıyorum. En son buraya geçtik. Burayı fullerken, e, meslek gelişimi geldi. Yarıda kaldı. He. Bloke ile kritik artsa güzel olurdu ama X P şu an vermeye ha, bu levele kadar gerek yoktu. Zaten pasifleri aldım. Şu an mesela vermek mantıklı. Buraya artı artı basabilirim. Ama şu da geldi. Burada güzel yetenekler var. İlk önce benim X P'm kaç? yüzde doksan dört. Bir basalım. üç defa basabildik. yüzde seksen yedi altın mı yetmiyor? Şöyle bir bakalım altın için başka neler var. O altını tabii şeye bastık. Normalde burada büyük canavar taşı alıyorum ama ver, vergiyle yapacağız ya. Mecbur vergi artık. Biraz bağlımız gidecek.
O bir tane basabildik. Neyse. Akşam boss'ta falan kasarız, bir yerde kasarız. Bir daha bağlayı yitirtmeyelim. Siz, bende savaşçı gözüküyor şu an. Hani sizinkini bilemeyeceğim. Bende neler var? Hedefin aldığı hasarı yüzde dört arttırır, iki tur sürer ve en fazla dört kez birikebilir. Mükemmel. beş yüz elli defans. beş bin H P. Beceri hasarın fiziksel saldırı yüzde altı artar. Mükemmel. Ben zaten bu yeteneği beşte beş yedim. Şu an kullanmıyordum ama defans beş yüz. Diriliş süresinde hasar aldığında iki öfke kazan. Ya bu çok da mühim değil. Saldırı beş yüz. Bizi bekliyorsa. Hı. Biz neye vereceğiz tabii ki? İlk önce her zaman saldırı. Bunun sıfırlama var mıymış? Merak ettim. Var. Neyse bir ne kadar savaş gücü veriyor diye bakacağım. Yani şu ikisi bin bin veriyor. Bu ikisi şey veriyor. Oo, sıfırlama da bayağı bir düşük. Peki iki level yaparsak. Aynen bir K bir K basıyoruz. Bunu basmak için ortadaki yirmi olması lazım. Neyse biz saldırıya vereceğimizi gösterelim. E bizim saldırımız beş yüz otuz sekiz bin beş yüz yetmiş dokuz. Yani şu an beş yüz daha verecek. beş yüz otuz dokuz bin olacak. beş yüz otuz dokuz bin yetmiş dokuz olacak. Ama bir şey daha var. Ben buradan beş yüz saldırı aldım şimdi. beş yüz otuz dokuz bin sıfır yetmiş dokuz. Aynen oldu. Hani beş yüz beş yüz saldırı bayağı iyi. Bu ne kadar gider acaba? Hani şey, altın güzel diyor. X P bayağı az gidiyor aslında. Bayağı bir şey basılır. Hani astroloji falan bırakın, ben demiştim ya buraları hani kırmızı yapıp on dört, on dörtte uğraşmayın. on birde bırakın yeter diye. Bakın ben şunu on dört yapıp bırakacağım. Çok az kaldı. Hatta bu akşam yapıp daha hiç buraya bakmam. on bir yaparım geçerim. Ya verin şuna. bir K bir K sal-, saldırı gücü alıyoruz resmen. beş yüz beş yüz alıyoruz da bir K'da savaş gücü alıyoruz. Buraya önem gösterin. Bu güncelleme güzel oldu.